Bu hayatta beni mutlu eden belli başlı birkaç şey var. Berry Delight, ton balıklı mısırlı ekmek ve ön yargılarımın kırılması. Beklentiler önemlidir. Alacağınız zevki büyük ölçüde beklentiler belirliyor. Ön yargıları kırmak da önemli. Bazen bir şeyden nefret etmeye kendinizi tembihlediyseniz hiçbir şekilde oyunu sevemiyorsunuz. Ben Outlast Trials'ın co-op olacağını duyduğumdan beri bir tiksinti besliyordum. Yanlış anlamayın, co-op oyunları çok seviyorum.
Bana yardım edecek koca yürekli biri var.
Nasıl kaçtın bana? <laughs> Amına koyayım, içeri girdiler.
Bak mermileri dojluyor. Mermileri nasıl dojlar ya?
Oyun kesin simülasyonuna geçiyor amına koyayım.
<laughs> Mermileri dojluyor. Kemikeyim amına koyayım. Büyük olandan var.
Abi ne yapıyor bu? <laughs> Aptal amına koyayım.
Sizlerle iyi kötü zamanımız oldu. Bu bölüm geçemeyen orospu çocuğudur bu arada. Ha, onu söyleyeyim.
Kanka ben geçemeyeceğim büyük ihtimalle.
O yüzden diyor zaten, o yüzden diyor, o yüzden diyor.
Kapat. Geride ben oraya girmem. Ben oraya girmem.
Ben girerim, sen ne korkaksın.
Ben Trials'ın rezalet bir co-op deneyimi sunacağı konusunda emindim. Ama yine de hikaye videosunu yaparım diyerekten çıkış yaptığı vakit oyunu aldım. 1,5 saatin ardından baktım bu oyun tek başına yabancılarla oynayarak deneyim edilecek bir oyun değil, direkt iade ettim. Etrafımdaki arkadaşlarımın bu oyunu alacak parası yoktu. Ha evet, sosyal medyaya bir hikaye yazsaydım mutlaka oynayacak birkaç izleyici bulurdum. Ama paramı iade edip Koma gibi daha kaliteli yapımları almaya odaklandığımın aklıma gelmedi. Ne yalan söyleyeyim, işime gelmişti. Ama yine de içimde acaba Red Barrels nasıl bir oyun yaptı diye merak da vardı. Trials'ın hiçbir şekilde bir yayıncıdan veya YouTuber'dan videosunu izlememiştim. Çünkü açıkçası başka insanların dümdüz gameplay oynaması ilgimi pek de çekmiyor. Outlast serisini belli bir yere kadar seviyorum. Bunlar oynarken zevk aldığım yapımlar. Ne kadar bu oyunların daha iyi olabileceğini söyledim diye bazıları tarafından Outlast hater'ı diye damga yesem de bu yanlış bir algı. Benim işini düzgün yapan yürüme simülasyonları ile ilgili bir problemim yok. Bunlar benim için tadımlık oyunlardır. Ben de bu sebepten geçtiğimiz haftalarda oyunu tekrardan satın aldım. Arkadaşım Kazan'la oyunu toplam 21 saat içerisinde tüm haritaları tamamlayarak ve sonunu görerek bitirdim. Ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki başına geçirdiğim saatler boyunca hiç sıkılmadım. Kendini aşırı derecede tekrar eden iki tane sığ oyundan sonra sanırım Outlast'ın nasıl bir şey olması gerektiğini deneyimini bu oyunda yaşadım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Bu oyun hala erken erişimde. Yani siz bu videoyu ileriki tarihlerde izlediğinizde oyunda bir sürü şey değişmiş olabilir. Yeni içeriklerin ekleneceğini belirtmeye de gerek yok sanırım. Bir oyunun erken erişimle son hali arasında çok farklar oluyor. Baldur's Gate 3 veya ilk Forest oyunu bunlara bir örnek. Birçok kişi nedense Sons of the Forest'a tam bir oyun gözüyle bakıyor. Arkadaşlar, bu oyun hala güncelleniyor. Herifler her ay düzenli ciddi yenilikler getiriyorlar. Hepsini takip ediyorum ve Vay be, bu oyun harbiden güzel bir şey olacak diyorum. Sizlerin öve öve bitiremediği ilk oyun erken erişimdeyken çok da başarılı değildi, ciddi sorunları vardı. Son hali ise şu an gönlümüzde taht kurdu. Sons of the Forest tam sürüme ulaştığında zengin içeriğiyle oldukça başarılı bir yapım olacak. Eğer Red Barrels da aynı çabayı gösterirse Trials asla bir Dead by Daylight olamayacak olsa bile kaliteli bir yapım olabileceğine inanıyorum. Trials'ı tebrik etmemin sebebi benim iki oyundur şikayet ettiğim tüm sorunların giderilmesi. Şu anda şikayet edeceğim tek konu keşke bu oyundaki yenilikleri ve temayı düzgün bir hikayeli oyunda görseydik demek olurdu. Trials sokakta yaşayan evsizlerin veya başarısız yalnız insanların kendilerine daha iyi bir hayat sunulacağı aşifinden yola çıkarak yanlışlıkla Murkoff şirketinin eline düşmesini konu alıyor. Murkoff'un amacı bu denekleri test odalarında doğal seçilim niyetine ne kadar güçlü olduklarını test edip zihinlerini yıkayıp birkaç komutla kendilerine itaat edecek bir ajan haline getirmek. Özellikle de ikinci oyunun hikayesine oyun çok iyi bağlanıyor. Kendi çapında ise co-op bir oyun yapmak için yani yeterli bir bahane diyebilirim ya. Mesela Dead by Daylight'ın lore'u mükemmel değil. Ama neden bizi kovalayan bir katil var, neden bizi kancaya asıyor soruları çok mantıklı şekilde cevaplanıyor. Haritalar test odaları olduğundan Aperture Science laboratuvarı gibi görsel olarak cansız olup diyaloglarıyla o test odalarının bir yaşam sunulduğunu zannedebilirsiniz. Ama öyle bir şey yok. Oyunda polisiye, eğlence parkı ve kilise okulu olacak şekilde şimdilik 3 harita var ve atmosfer iyi. Sürekli bilim insanları veya güvenlikler sizi izliyor. Etraftaki mankenler sürekli farklı şekilde konumlandırılmış. Sanki bir anda zaman durmuş da bu insanlar dona kalmış gibi bir his veriyorlar. Öldürdüğümüz bazı kişilerse Murkoff'un işlediği insanlık dışı suçları ifşalamak üzere olan muhbirler. Haritalarda vahşet veya cinsellik seviyesi de çok yüksek. Ayrıca sürekli etraftaki cisimlerin ses çıkartması da hareket etmeleri de aman aman boş bir harita hissi vermiyor. Oyunun görselliği oldukça iyi. Bazen durup sadece etrafa bakmak istiyorum. Her haritada belli başlı objektifleriniz var. Maalesef ki her görev aynı haritanın farklı bir kısmını içeriyor. Yani önceki görevdeki alan yeni görevinizde kapalı oluyor. O görevde de şu anki alanınıza gidemiyorsunuz gibi gibi. Görevleriniz basit ama uğraştırıcılar. İpuçlarını toplayıp cesetlerden anahtarı bul. Bir cismi ittirirken öndeki engelleri kaldır. Bunun için de kabloları veya vanaları etkisiz hale getirmeniz gerekiyor. Ağır bir cismi taşı gibi objektifler. Hiç değilse 2016 yılından beri sadece skill check'e basmıyorsunuz. Bu da bir şeydir. Trials'ın haritası yeterli bir büyüklüğe sahip. Bölüm dizaynları hem düşmanları hem de sizleri destekliyor. Haritalarda bir sürü engeliniz var. Mesela sizi gördüğü zaman kapıyı kapatan kameralar. Bunları bazen kendi aleyhinize kullanıp sizi kovalayan düşmanları engellemek için kullanabiliyorsunuz. Etrafta dolaplara veya da varillere saklanan ucubeler var. Bunlar sizi tutup hasar veriyorlar. Bir de yanınızdayken sessiz olmanız gereken yoksa bağırıp sizi sersemleten gıcık bir düşman var. Arkadaşlarınızın kılığına giren düşmanlar var. Bunların üzerinde sizin Steam'deki isminiz bozuk bir şekilde yazıyor. Bozuk şekilde yazıyor dediğim ise şu, yani Mersak yazacağını Mersok yazıyor gibi gibi. Davranışları birkaç saat sonra evet bu impostor dedirtse de başlarda bir anda arkadaşınız tarafından bıçaklanmak ne oluyor lan dedirtiyor.
Lan benim ben amına koydum. Bir de sizi gaz bulutuyla psikoza sokan arkadaşlar var. Bazı tuzaklı kapıları da hızlı açarsanız hançer niyetine bu gazı salgılayan cisimler size giriyor. Oyunda bir sikeçike basmadığınızda bile her yerden psikoz fırlıyor. Bu sizin akıl sağlığınızı mahvediyor. Başta sadece anlık görüntü bozulmaları veya jumpscare'lar oluyorken sonrasında deri yüzün adında bir abi sizi kovalıyor. Kendisinden kurtulmak için belli bir yere kadar koşacaksınız ya da ilaç tüketeceksiniz. Merak etmeyin, oyun tüm kaynaklardan bolca veriyor. Bazı düşmanlar sadece gece görüşüyle karanlıkta görebiliyor. Işığa geldiklerinde ise kör olduklarından ancak ses kasıyorlar. Bazı düşmanlarsa direkt kör olduğundan hem ışıkta hem de karanlıkta etrafındaki seslere göre sizi buluyor. Düşmanlar camlardan veya ufak boşluklardan eğilip geçebiliyorlar. Bu yüzden de düşmanı bir yerde loop'a sokmak oldukça sıkıntı. Loop demişken düşman yapay zekası aşırı kötü. Zeki değiller. Çıkmaz sokak olan bir odaya gözünün önünde girmenize rağmen odaya girip tek saklanma alanını kontrol etmemesi gibi olasılıklar var. Ama düşmanların zorluğu zaten verdikleri hasardan ya da sayı üstünlüklerinden geliyor. Sürekli yapacağın objektifin etrafında geziniyorlar. Alakasız bölgelerde gezinmiyorlar. Her haritada bir değişen objektif konumları eşliğinde zorlu bir deneyim sunuyorlar. Ama oyunun her şeyini deneyimleyip başında yaklaşık bir 20 saat geçirdikten sonra artık arkadaşlarınızla gülüp eğlenmelik tabiri caizse taşşak oyunu oluyor. Ama o zamana kadarki süreç yani oldukça gerici ve zor. Ama bu Trials'a özel olan bir durum değil elbette. Mesela Dead by Daylight'ı ben ilk oynamaya başladığımda ta 2016'da oyundan korkuyordum. Ama 10. saatinden sonra gram korkmamaya başladım. Şu anda mesela Alien'dan kaçarken kuyruk saldırısından ötürü Marsupilami diye dalga geçiyoruz. Karakterimize gelirsek yapabileceklerimiz önceki oyunlara göre çeşitli. Etraftaki cisimlerle düşmanların dikkatini dağıtabiliyor ya da direkt düşmanları aşırı kısa süreliğine sersemletebiliyorsunuz. Yere duman bombası kurabiliyor ya da direkt düşmanın üzerine patlayıcı fırlatabiliyoruz. Sağlık gazı salgılayıp belirli alandaki insanları iyileştirme veya duvar arkası düşmanları görme gibi seçenekler de var. Ben bunlardan sadece sağlık gazını kullandım. Artık bir kameranız yok, gece görüşü gözlüğünüz var. Bu yüzden de zoom yapma şansınız yok. Maçlardaki performansınıza göre level atlıyorsunuz ve karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Envanter slotu genişletme, daha yavaş yorulma, kilitli kapıları 4 vuruşta değil de 2 vuruşta kırma, sağlık gazının daha hızlı dolması, psikozu iyileştirmesi veya da düşmanı kısa süreliğine sersemletmesi gibi seçenekler de var. Oyun size her haritanın daha fazla tuzaklı, daha fazla, daha güçlü düşmanlı hallerini sunuyor. Bu yüzden farklı varyasyonlarda bolca öleceksiniz. Şırınga ile takım arkadaşlarınızı canlandırabiliyorsunuz. Adrenalin basarak flash olma gibi seçenekler de var. Bu oyunda loot oldukça önemli. Loot olmadan hayatta kalmak oldukça zor. O yüzden arkadaşlarınızla itemlerinizi paylaşmayı unutmayın. Takım arkadaşlarınızla işbirliği yapmak bu oyunun temelinde yatıyor. Öncelikle şunu belirteyim, bu oyunu tek kişi oynayamazsınız. Hayır, sıkıcı olduğundan ötürü değil, zor olduğundan. Haritaların büyüklüğü, düşman sayısı ve gücü komple 4 kişilik dizayn edildiğinden tek başınıza oyun oynamak tam bir işkence. Arkadaşını biri kovalıyorken sadece iki kişinin kırabildiği kapıyı hızlıca stres altındayken kırmak ve ikinizi de kurtarmak. Arkadaşını yerden kaldırmak gibi şeyler zaten Allah'ın emri.
Bir kısımda Mupper'a elektrik verilmesi gerekiyor. 4 tane ünite var ve 2-3 kişi aynı anda üniteyi kullanmadığı sürece süreç yavaş ilerliyor. Şöyle bir kötü tarafı var ki bu haritanın en zor varyasyonu ve biz 3 kişiyiz. Bu maçtayken yanımızdaki yabancı rezalet derecede oyunu kötü oynuyordu. Bu yüzden de arkadaşımla beraber 2 kişi kalmıştık. Karşıda da 4-5 tane düşman var ve hepsi bölgeyi savunuyor. Tek seferlik asansörden gelen düşmanların da olduğunu hatırlatırım. Ben düşmanlardan birini bölgeden uzaklaştırıyorum. Bu sıra arkadaş şalterle ilgileniyor ama sonra diğer düşmanlar onu kovalıyor. Sürekli rollerimiz değişiyor. Bir ben şalteri indiriyorum, bir o uzaklaştırıyor. Bazen ikimiz aynı anda kaçıyoruz, bazen ikimiz aynı anda şalteri tutuyoruz. Birimizin düşeni kaldırması, uzaklaşıp beraber iyileşip plan yapmamız veya o bölgede öldürülen arkadaşıma sinsice yaklaşıp canlandırmaya çalışmam. Bunlar çok hızlı şekilde sırayla yaşanan stres dolu ve zevkli anlar. Oyunda sürekli gizlilik, aksiyon, kaçış, araştırma arasında hızlı geçişler yapıyorsunuz. Yani pacing oldukça iyi. Oyunda bir checkpoint sistemi falan yok. Eğer maçın 35. dakikasında öldüyseniz oyun sizi menüye atıyor ve haritaya tekrardan giriyorsunuz. Bu yüzden de oyunda bir ölüm stresi oluyor. Alın size arkadaşımla oyundaki en zor haritayı defalarca kez denemeden sonra, stres dolu zevkli anlardan sonra bitirinceki tepkimiz.
Açıldı. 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 Aa, bitti. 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 Bitti be. Woo! <laughs> Aman tanrım. Neydi bu? Neydi bu? Neydi bu? Neydi?
Hele ki oyun boyunca sürekli birbirimize her şeyle ilgili bilgi bombardımanına tutmak çok iyi. Yanımıza bazen iyi oynayan insanlar denk geliyor. Mikrofon basmasalar bile oyun içi orta tık ile toplanalım, teşekkür ederim, yardım gibi info bildirimlerini düzgünce kullandıklarından iletişim problemi olmuyor. Hele ki yanımıza gelen Jan adlı arkadaş, herif her şeyde info sistemini kullanıyor ve o kadar güzel kullandı ki. Ya cidden <laughs> sanki Discord'dan konuşuyormuş gibi hissettim. Ama tabii ki zannetmeyin ki oyunun tüm kitlesi böyle. Çoğu zaman yanınıza gelen yabancılar maçtayken bir anda oyundan çıkan ya da hiçbir şekilde bilgilendirme yapmayıp yardımlaşma yapmayan kişiler oluyorlar. Bu yüzden ya risk alıp arkadaşlarınıza girin ve Jan gibi birilerini bulun ya da arkadaşlarınızla oynayın. Ben arkadaşım Kazan'la 10 saatlik tecrübemiz ile oyunun en zor varyasyonlarından birkaçını 40 dakika bile sürse zor bitirdik ve oyun zevkinizi bölenler olmadığından zevk aldık. Birkaçını diyorum çünkü bazı haritalar gerçekten çok zor. Oyunun son bölümünü aktif etmen için tüm haritaları en zor varyasyonlarla tekrardan bitirmen gerekiyor. Bu bahsettiğim varyasyonlarda sadece haritanın en yüksek zorluğu olan hali değil. Mesela maçın başında oyun sana 3 tane item veriyor ve 30 dakikalık 40 dakikalık maçın sonuna kadar hiçbir şekilde loot yapamıyorsun. Etrafta hiçbir şekilde item yok. Oyunun başındaki tek kullanımı kaynaklarını iyi kullanman gerekiyor. Ama düşmanlar da zor abi. Hani hele ki şu abla tek atıyor. Eğer iki tane denk geldiğimiz yabancı Tutku ve Jan olmasaydı yüksek ihtimalle şu an oyunun sonunu görmeden size konuşuyor olurdum. O ikisi sağ olsun objektifleri tamamlarken ben de Kazan'la beraber düşmanları sürekli loopladım. Hatta az önceki muhabbete geri dönmek istiyorum. Şu anda tamamen metin dışı konuşuyorum. Bir anda seslendirme esnasında aklıma geldi.
Jen'le beraber oyunu tam tamına 6 saat boyunca oynadım. Kadın sağ olsun hiçbir şekilde çıkmadı ve lobide kalmaya devam etti. Yine bir haritanın zor varyasyonunda Jen ilk defa yere düştü. Kendisine o kadar umut bağlıyordum. Ne zaman biz düşsek o bizi kaldırıyordu, objektifleri yapıyordu ve bir anda kahramanımın yere düşmesi beni bayağı gerdi. Sonrasında bir düşman tarafından infaz edilince de öldü. Ben de tam tamına 20 dakika boyunca düşmanlardan saklana saklana şırınga aradım ve sonunda şırıngayı bulup Jen'i canlandırdım. Sonrasında oyunu taşımaya devam etti. Maçlar böyle sürekli inişli çıkışlı geçiyor. Oyunun son bölümü, eğitim bölümünü 1-2 oynanış eklemesiyle size baştan oynatıp son bir ara sahne sunuyor. Burası tek oyunculu olarak dizayn edilmiş, yani arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Ve cidden tek başınıza oyundaki tüm düşmanlardan aynı anda kaçmak abi gericiydi ya. Oyunun en saçma ve gereksiz tarafı bekleme odası. Burada diğer oyuncularla bilek güreşi oynayabiliyor, karakter geliştirmelerini yapabiliyor ve odanızı dizayn edebiliyorsunuz. Bunun hiçbir faydası yok. Karakterinizi dizayn etmeyi anlarım. Sonuçta kendinizi göremeseniz bile diğer oyuncular için güzel gözükmeyi isteyebilirsiniz. Bu yüzden kılık kıyafete saça dikkat etmeniz normal. Ama bu odalar... Of, çok saçma. Ben yine de kendi zevklerime göre bir oda yapayım dedim ama olmadı. Gotik bir oda yapmak istiyordum lakin duvar boyası veya item olarak oyun buna müsait değildi. Ben de en son bu yüzden uğraşmayı bıraktım. Trials'ın şu anda Steam'de anlık 700 ile 1200 arasında oynayanı var. Niye? Oyun kötü mü? Hayır, sadece sıkıntısı şu. Ben 21,5 saatte oyunun baştan sona tüm içeriğini deneyimleyip bitirdim. Bu bir co-op oyun. Yani karşı tarafın katil olup sizi kovaladığı bir online oyun değil. Belli bir süre sonra haritaları ezberlediğinizden ve aşırı geliştiğinizden oyun sıkmaya başlıyor. Çünkü kolaylaşıyor, profesyonelleşiyorsunuz. Karşı taraf bir yapay zeka olduğundan artık üstesinden gelebiliyor hale geliyorsunuz. Ama mesela bir DBD girseniz karşınızdaki katil bir online oyuncu olduğundan sizi her defasında zorlayabiliyor. Bu yüzden de oyuna Left 4 Dead gibi bir kapışma modu getirmeliler. Yüksek ihtimalle getirmeyecekler de getirmeliler. Elbette gelecek güncellemelerle oyuna bir sürü yeni içerik de eklenecek. Ve oyuna yeni haritalar, yeni düşmanlar eklendiğinde de oynayacak ilk kişilerden biri olacağım. Gelip de 4 kişilik bir arkadaş grubunuz varsa kesinlikle oynayın demeyeceğim. Benim bir tane arkadaşım vardı. O da Kazan. 2 kişi olmamıza rağmen oyundan deli gibi zevk aldık. Eğer sizin etrafınızda oynayabileceğiniz bir kişi bile yoksa Discord sunucularına girin. Orada mutlaka birilerini bulursunuz. Ben de yakın bir zamanda Discord sunucusu açacağım. Bilginize sürekli soruyorsunuz, cevaplayayım dedim. Ben uzun süredir Trials gibi zevkli bir co-op oyun oynamamıştım. Bakın arkadaşlar, co-op oyun diyorum. Ben bu video boyunca Outlast'ı ya hikaye anlatmıyor, hikayesi yok diye eleştirmiyorum. Bir co-op oyun gözüyle bakıyorum. Ve böyle olması gerekiyor. Eğer siz birinci, ikinci oyun gibi bir hikayeli oyun gözüyle bakıyorsanız, hikayeli oyun ama yanınızda arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz tıpkı Dying Light gibi. O göze bakmayın. Birçok insanın bu oyuna öfkeli olduğunu biliyorum. Eminim ki bu videonun yorumlarında da ben sevmedim, şöyle rezalet, böyle rezalet yazan insanlar olacak. İş videonun başındaki beklentilerde bitiyor sanırım. Yani ben çünkü en başından beri bunun bir co-op oyunu olduğunu, hikaye anlatmayacağını, sürekli aynı haritalarda bir oyunu oynayacağımızı biliyordum. Yanlış bilmiyorsam Red Barrels Outlast 3'ün geleceğini, bunun bir online odaklı yan oyun olduğunu açıklamış.
Eğer öyleyse umarım başta bu oyundaki harita tehditleri başta olmak üzere tüm yenilikleri bir güzel geliştirip düzgün sinematikli bir hikayeyle oyuna bizlere sunarlar.
There's two sides to every story. The defeat of the pain of the glory. It all burns away.